Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz Heroes of Arcan. Oyunumuz Wax Block zincirinde çıkacak arkadaşlar. Yine bir Wax oyunuyla karşınızdayım. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Oyunumuzda 3 adet klan bulunuyor arkadaşlar. Bunlar bilgeler, fatihler ve vaizler olarak ayrılıyor. Bilgelerde burada ek bonuslar bulunuyor gördüğünüz üzere. Bilgeleri seçtiğimiz zaman altında, manada ve zekada %1 oranında bonus kazanıyoruz ama gıdadan taviz veriyoruz. Yine burada sınıflar belirtilmiş, büyücü, paladin ve rahip olarak ayrılıyormuş bu bilgeler. Optimal silahlar ise sihirli silahlar olacakmış, yani çubuk, asa ve benzeri silahlarla oynayacakmışız. Yine fatihler kısmı var. Burası savaşçı kısmı. Yiyecekte %1 bonus alıyormuşuz. Saldırıda %1, kritik darbede %1 bonus alıyormuşuz. Taviz vereceğimiz alan ise ahşap olacakmış. Yani odunlardan taviz verecekmişiz. Optimal sınıflar avcılar, keşişler ve savaşçılar olacakmış. Yine silahlarımız balta, kılıç ve çekici olacakmış. Vaizler kısmında ise alacağımız bonuslar %1 tahta, %1 haste, %1 çeviklik olacakmış. Taviz vereceğimiz kısım %1 altın olacakmış. Sınıflar Demonist, Şaman ve Druid olarak ayrılmış. En iyi silahlar ise kitaplar, kılıç ve büyüler olarak ayrılmış arkadaşlar. Oyunumuz yine bir kart NFT oyunu olacağı için yatırım yaptığımızda bunları stake ederek yine oyunumuzun token'ını kazanabileceğiz arkadaşlar. Burada yine özel araziler bulunacağından bahsediyor. Yine getiri kartları, mülkiyetler bulunacakmış oyunda. Her biri benzersiz olacakmış ve çok nadir bulunacakmış. Ve NFT kart oyunlarında klasik olan artık kartları birleştirip bunları takas edebilecekmişiz. Yani aynı türden nadir kartları birleştirip daha yüksek bir kart elde edebilecekmişiz arkadaşlar. Oyunda yine land sistemi bulunuyor. Yani belli adalarımız olacak, kendi yerlerimiz olacak. Bu landleri elde edip farklı bonuslar kazanabilecekmişiz. Yine arazimizin nerede olduğuna bağlı olarak bonuslar kazanabilecekmişiz. İyileştirmeler geliştirmek için birkaç bina olacakmış oyun içerisinde. Kışla, laboratuvar, pazar yeri, kimya dükkanı, belediye binası, kale ve benzeri olarak bunlar bulunacakmış. Gelelim ekibin amacına arkadaşlar. Ekibin temel olarak amacı Heroic fantazi ortamında kazanmak için oynamayı yaygınlaştırmakmış. Topluluğa ait bir ekonomi modeline sahip, her tür oyuncuya uygun bir oyun yaratmak istiyormuş ekip genel olarak. Burada genel olarak oyunu kısaca yine özetlemişler. Buranın da bir üzerinden geçelim.
Oyuncular ait olmak istedikleri grubu seçtikten sonra bölgelerini savunup genişleterek Arkan'da baskın bir güç olmaya çalışırlar demişler. Yine araçlar, eşyalar yapmak için kaynakları toplayarak hayatta kalma tarzlarına uygun yapılar oluşturarak bu amaca yönelik çalışabilirler. Yani oyun stratejimizi kendimiz belirleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl oynayacağımızı tamamen oyuncuların kendisi belirleyecek. Oyunda temel olarak 3 kaynak bulunuyor arkadaşlar. Odun, altın ve yiyecek olarak ayrılıyor bunlar. Burası da oyunda bulunan 3 klan. Bunlar da bilgeler, vaizler ve fatihler olarak ayrılıyor. Bunlardan çeşitli bonuslar alabiliyoruz. Yani bu kaynaklardan seçeceğimiz klana göre bonuslar alabiliyoruz. Bilgeler için bunlar altın olacakmış, vaizler için ahşap olacakmış, fatihler için ise yiyecek bonusunu alabilecekmişiz. Yine altın kazmak için elek, kazma, savak kullanacakmışız. Ahşap işlemek için, yani odun kazanmak için balta, testere, elektrikli testere kullanacakmışız. Yine yiyecek üretmek için avlanacakmışız arkadaşlar. Tuzak kuracakmışız, yay, tüfek kullanacakmışız. Bonus olarak burada mekalar bulunacak oyun içerisinde. Cüceler tarafından yaratılan destansı icatlar, araçlar olacakmış bunlar. Ve bunları NFT'lerimize koyduğumuzda ekstra güç elde edecekmişiz. Burada yine düşükten yükseğe kadar kazanç oranları verilmiş. Oyunda tamir aletleri bulunacak. Yani araçlarımız hasar aldığında oyunun token'ıyla bu tamir aletlerini kullanabileceğiz. Ve bu da gerçekten oyun ekonomisi için çok güzel bir şey. Burada odun çıkarmak için baltanın 1 saatlik kullanımda 10 enerji puanı ve 5 dayanıklılık istediğini söylemişler. Yine testerede ise 1 saatlik kullanım için 30 enerji puanı istiyormuş ve 15 dayanıklılık puanı harcıyormuşuz burada. Elektrikli testerede ise 60 enerji puanı ve 45 dayanıklılık harcıyormuşuz 1 saat içinde. Yemek çıkarma araçlarında ise tuzaklarda 1 saatlik kullanım süresinde 5 puan istiyormuş. Yayda ise 20 dayanıklılık puanı istiyormuş 1 saatlik süre için. Tüfekte ise 45 dayanıklılık puanı gerekiyormuş arkadaşlar. Altın çıkarmak için ise elekte 5 puan, kazmada 1 saatlik kullanım için 20 dayanıklılık puanı istiyormuş. Savakta ise 1 saatlik kullanım için 45 dayanıklılık puanı gerekecekmiş arkadaşlar. Enerji ve sürdürülebilirlik kısmına bakalım. Oyunun 3 ana kaynağı yani odun, yiyecek, altın doğrudan 2 faktöre bağlıymış. Bunlar ise enerji ve dayanıklılık olacakmış. Burada yine enerji ve dayanıklılığı nasıl alacağımızdan bahsetmişler. Bir yiyecek bir enerji puanı verecekmiş. Bir altın ise bir dayanıklılık puanına denkmiş. Oyunda yeni bir araç yapmak için oyun jetonu ve temel iki kaynağı kullanacakmışız. Bunlar da ahşap ve altın olacakmış. Ve oyunda ödül sandıkları bulunacakmış. Her oyuncu günde en fazla 3 sandığa erişebilecekmiş. Bu da eşya kazanma şansını ortaya çıkaracakmış. İksirler ve büyüler kısmı var. Burada ise Yüzdeleri arttırmaya yarıyormuş bunlar. Yani oyuncunun elindeki NFT'lere bu iksirler ve büyüleri ekleyerek NFT'lerimizin değerlerini arttıracakmışız. Burada da zaten hangi değerleri arttıracağından bahsetmişler. Kaynaklar için olasılığı arttıracakmış. Karımızı, karlılığı, malzemenin sertliğini ve oyun içi kolaylığı arttıracakmış bunlar arkadaşlar. Oyun içerisinde binalar bulunacak. Başta da belirtmiştik zaten. Belediye binasının oluşturulması köy olmaya izin verecekmiş ve %1 nitelik getirecekmiş bizlere. Bir kale oluşturmak şehir olmaya izin veriyormuş ve %3 özellik getiriyormuş. Yine Arkan'da 10.000 adet arsa bulunacak arkadaşlar. Bu grafikler NFT olarak temsil edilecekmiş bu arsalar. Bunlar oyuncular tarafından serbestçe değiştirilebilecekmiş. Oyunun ilk versiyonunda her oyuncu standart olarak bir araziyi kullanacakmış. Daha sonra araziler en çok elde etmelerine izin verdikleri kaynaklara, yani odun, altın, yiyeceklere göre farklılaşacakmış. Yine bu arazilerde arkadaşlar normal arazide, ortak arazide ve nadir arazilerde belirli vergiler ödeyecekmişiz. Bu vergilerin, toplanan vergilerin %20'si oyun içi havuza, yani token havuzuna ve cüzdana gidecekmiş arkadaşlar. Arcan evreninde 2 adet jetonumuz bulunacakmış. Bunlar Arka ve Arx olarak ayrılıyormuş arkadaşlar. Oyun içi kaynakları satın alabilecekmişiz bunlarla. Yine oyun içi öğeleri satın alabilecekmişiz. Zanaat araçları satın alabilecekmişiz ve sandıklar elde edebilecekmişiz. Oyunda yine ön satış olacak. Yani token'ımızın ön satışı olacak. Nisan sonunda veya Mayıs başında başlatacaklarını söylemişler bunu. Buna katılmak için ise whitelist almanız lazım. Yani beyaz listeye alınmanız lazım. Bonus turu hariç olarak. Ön satışta kaç jeton satılacağı bahsedilmiş burada. Yine fiyatları bulunuyor. 0,25 centten, 35 centten ve 50 cent olmak üzere 3 tane satış fiyatı olacakmış özel satış için. Platform olarak ise kendi web sitelerini belirlemişler. 25 centten satılan yine bu tokenların kilitleri olacak arkadaşlar. Yani hop diye o tokenları, aldığımız tokenları çekemeyeceğiz hemen. Mesela 25 centten aldığımız token 7 ay boyunca %12,5 olarak dağıtılacakmış bizlere. 35 centten satılan tokenlar ise 5 ay boyunca %17 olarak hesabımıza yatacakmış. 50 centten aldığımız tokenlar ise 5 ay boyunca %15 olarak hesabımıza yatacakmış. Ve bu satışlara katılmak için ise KYC doğrulamalarımızı yapmamız gerekiyormuş. Yol haritalarına bakalım arkadaşlar. Zaten burada birçok şeyi tamamlamışlar. Şu anda pazarlama kısmındalar. Özel satış kısmı ikinci çeyrekte zaten gerçekleşecekmiş Nisan'ın sonuna doğru. Atomic Hub'da yerlerini alacaklarmış. Nifty Blocks'ta yine yerlerini alacaklarmış ve NFT drop'lar gerçekleşecekmiş. Ortaklarına bir bakalım arkadaşlar. Wax, Nifty Blocks, Atomic Hub, Synapse gibi Ortakları bulunuyor projemizin. Twitter'larını bir inceleyelim kısaca. Twitter'larında 17.000 takipçileri bulunuyor ve şu anda gerçekten büyük bir etkinlik düzenliyorlar. Arcan token dağıtıyorlar. Bunun giveaway'ini düzenliyorlar. Siz de buna katılıp bedava token elde edebilirsiniz arkadaşlar. Oyunumuz genel olarak bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalı daha fazla yukarı taşımak için abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.